Yanında
Ee, merhabalar. Biz e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Cumhuriyet İlkokulu'ndan mezun, çok güzel bir öğretmenin öğrencileri olarak elli beş sene sonra buraya geldik. Öğretmenimize minnetimizi, saygımızı ve dualarımızı ifade etmek için. elli beş sene sonra bu kadar insan içimizde emekli öğretmenlerimiz var, iş kadınlarımız var, iş adamlarımız var, profesörlerimiz var. E, bütün belki de bu kadar güzel insanın bu kadar güzel yollarını çizmesinde işte sevgili, çok değerli Sayın merhum Meliha Çelebi'nin o kadar önemi var ki, evet annelerimiz babalarımızla biz başladık ömrümüze ama ilkokulda onun gibi bir öğretmenin öğrencileri olmak bizim için o kadar önemli olmuş ki biz o zaman çok farkında değildik. Çok sevdiğimiz bir öğretmenimiz vardı, anne yarısı, anne gibi, ikinci anne gibi ama sonradan hayat yolunda yürürken rastlaştığımız insanlardan ne kadar, yani bazılarından farklı olduğumuzu hissettiğimizde işte o ilk aldığımız alfabe gibi, öğretiler gibi, bilgiler gibi bizde o kadar büyük emeği var ki ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun, yolu ışıklarla aydınlansın. Biz bütün arkadaşlar olarak iyi ki onun öğrencileri olma şansını yakalamışız. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Öğretmenimize teşekkür ederim. Evet, idolümüz. Eyvallah.
Ben geç görmek istiyorum.
Benim için öğretmenim dokuz, benim yeşil dolma kalemim. Hiç unutmuyorum.
elli beşi, hayır doldu ya.
Yeşil dolma Yeşil dolma kalemi.
elli beşi Ali söyledi. Çıkacak herkes yani sekiz biliyorsunuz.
Evet.
yetmişiz.
Evet. Sarı.
Neyse. Şimdi güzel olması
Her sabah önce.
Video mu çekiyorsun?
Ben kendimi toplayamadım.
Şunun sapı şeyi yok zaten.
Düştü demin.
Yani bu kadar böyle işte onun enerjisinden aslında kaynaklanıyor. Hepimizin bu kadar böyle e, hiç yadırgamadan tekrar bir arada öl- olmamız.
Evet. Evet, kaldığımız yerden değil mi?
hakikaten.
Evet.
Yani hiç şeyi yok.
Aman işe de yaramazdı falan deyip de ne işimiz var diyebilirdik.
Evet, tabii tabii.
Adet olmuş.
Allah mekanı cennet.
Amin. Amin.
Kızlar benim karanfilimi de koyar mısınız?
Evet, benimkini de
Bence kendimiz koyalım.
Tamam.
Mor gözüne bakma, küçük